Harun aleyhisselam, İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerden. Hz. Musa'nın ana baba bir büyük kardeşidir. Babasının ismi İmrân bin Yasher'dir. Soy itibariyle Yakup aleyhisselamın oğullarından Lâvî'ye dayanır. Mısır'da doğdu. Musa aleyhisselamdan 3 sene önce Tûr-i Sinâ'da vefat etti. Harun aleyhisselam İsrailoğulları üzerine Firavun'un ve Kıptilerin zulüm ve baskılarının arttığı sırada doğdu. Çocukluğu ve gençliği Mısır'da geçti. Musa aleyhisselama peygamberlik emri bildirdikten sonra Harun aleyhisselama da peygamberlik emri bildirildi. Musa aleyhisselamla birlikte Firavun'a gitmeleri, onu ve avanesini Allahu Teala'ya imana davet etmeleri emredildi. Harun aleyhisselam, Musa aleyhisselamla birlikte Firavun'u ve adamlarını hak dine inanmaya davet ettiler. Kendisinin Tanrı olduğunu iddia eden ve insanların kendisine secde etmelerini isteyen Firavun, Musa ve Harun aleyhisselamın davetini ve izahlarını kabul etmedi. İlk önce alay edip hakaret dolu sözler sarf etti. Musa aleyhisselama inananlara ve İsrailoğullarına korkunç zulümler yaptırdı. İsrailoğulları durumlarını Musa ve Harun aleyhisselama bildirip dua istediler. Allahu Teala Firavun ve kavmine ikaz olarak musibetler gönderdi. Musa ve Harun aleyhisselam Allahu Teala'nın emriyle İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarıp Kızıldeniz'den yürüyerek Sina Yarımadası'na geçtiler. Firavun ve ordusu da geçmek için denize yürüyünce küfür ve azgınlıkların cezası olarak boğulup helak oldular. Musa aleyhisselam kavmiyle beraber Tih sahrasındayken Allahu Teala'dan gelen vahiy ile Tevrat-ı Şerif'i almak üzere Tur Dağı'na gittiği sırada Harun aleyhisselam'ı yerine vekil bıraktı. Musa aleyhisselam Tur Dağı'ndayken İsrailoğulları Harun aleyhisselam'ı dinlemeyip Samiri adında bir münafığın hilelerine kapılarak yaptıkları altın buzağı heykeline taptılar. Harun aleyhisselam kavminin bu cahilce ve azgınca hareketi karşısında onlara nasihatlarda bulundu. Onları bu inanış ve hareketlerinden uzaklaştırmaya çalıştı. Onun nasihat ve uyarılarını bir kısmı kabul ettiyse de bir kısmı kabul etmedi. Harun aleyhisselamı tehdit ettiler. Harun aleyhisselam kendisine tabi olan 12.000 kişiyle birlikte onların içinden ayrılmak veya onlarla sert bir şekilde mücadele etmek istedi. Fakat Musa aleyhisselamın İsrailoğullarını parçaladın, birbirinden ayırdın diyeceğini düşünerek bu işten vazgeçti. Musa aleyhisselamın Tur'dan dönmesini bekledi. Musa aleyhisselam Tur Dağı'ndan dönünce kavminin altın buzağı heykeline taptığını görünce de çok üzüldü. Bu halin sebebini Harun aleyhisselama sordu. Harun aleyhisselam da İsrailoğullarının kendisini dinlemediklerini ve kendisini ölümle tehdit ettiklerini, Samiri adında bir münafığa uyarak bu yola saptıklarını bildirdi. Musa aleyhisselam Samiri'ye beddua etti ve İsrailoğullarının tövbe etmelerini bildirdi. İsrailoğulları Musa aleyhisselamın dediklerini kabul ettiler ve tövbe ettiler. Bu mücadeleler sırasında Harun aleyhisselam da Musa aleyhisselamla birlikte gayret etti. Allahu Teala Musa aleyhisselama kavmini toplayıp Arzı Mevud denilen bölgeye, Filistin ve Şam bölgesine götürmesini ve puta tapan Amalika kavmiyle harp etmelerini emretti. İsrailoğulları o beldelerde zalim ve kuvvetli hükümdarların bulunduğunu ileri sürerek harbe gitmediler.
Allahu Teala bu isyanları sebebiyle İsrailoğullarına 40 yıl müddette arzı mevud'a gitmeyi haram kıldı. İsrailoğulları bu 40 sene içinde Tih sahrasında şaşkın ve perişan şekilde dolaştılar. Bu sırada Harun aleyhisselam da Musa aleyhisselamla birlikte İsrailoğullarının sıkıntılarına sabretti. Harun aleyhisselam, İsrailoğullarının nankörlükleri üzerine Cenab-ı Hakk'ın kendilerini Tih çölünde kalmaya mahkum ettiği 40 senenin sonlarına doğru Hz. Musa'dan birkaç sene veya bir rivayete göre 3 sene evvel vefat etti. Kavminin nerede olduğu hususunda çeşitli rivayetler vardır. Harun aleyhisselamla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'in Maide, Araf, Yunus, Taha, Furkan, Şuara, Kasas, Safat surelerinde bilgi verilmektedir.